Değerli dostlar, sayın dinleyiciler, öncelikle yemekten sonra katılım gösterip beni dinlediğiniz için, düşüncelerimi paylaşmama fırsat sağladığınız için çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık on iki dakika sürecek top görüşmede bir bütünlük içinde yedi konudan bahsedeceğim. Kalan üç dakika sürede de e, sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. E, konuşmamda öncelikle geri dönüşüm sektörünün sorunları, altyapı sorunları nasıl çözülür? Lojistikle ilgili fırsatlarımız nelerdir? Teşvik mekanizmaları nasıl işletilmeli? Ve ürün arzı nasıl yaratılmalı tarzında konu başlıklarını hızlıca geçeceğim. Öncelikle sabahki ve iki günlük yapılan toplantılarda geri dönüşüm ihtisas O S B'lerin kurulma zorunluluğu ortaya çıkmıştır. Çünkü yatırımcıların münferiden yapmış oldukları çözümlerle bu işler çözülemez. Atık ihtisas O S B'lerde kurulacak ortak altyapıyla arıtma tesisleri teşkil edilecek. Bütün tesislerin çatılarına elektrikle, güneş enerjisinden elektrik üretimi sağlanacak. Çıkan atıklar yakma tesislerinde üretildikten sonra elde edilen buhar gücü tekrar bu tesislerde ihtiyaç duyulan buhar ihtiyacını karşılayacak. Ayrıca bu tesislerde akredite raporla, e, laboratuvarlar aracılığıyla çıkan ürünlerin kaliteleri ortaya konulacak ve daha standart ürünlerin e, gelişmesi sağlanarak üniversite sanayi işbirliği sağlanacak. Geri kazanım ihtisas O S B'lerin bir özelliği vardır. beş bin metrekareden aşağı parsel olamaz. Dolayısıyla bundan dolayı e, küçük işletmelerin olması mümkün değildir. Bu konuların altyapıda ortak bir şekilde çözülmesi gerekir. Peki geri dönüşüm tesislerini biz kuracağız ama nereye kuracağız? Lojistikle ilgili sorunlarımız var. Bir malzemenin hurda değerinden daha ucuz bir, bir fiyatı yoktur. En ucuz fiyat hurda fiyatıdır. O zaman bizim bu atıkları toplarken ve işlerken lojistik maliyetlerine dikkat etmemiz gerekir. Bu anlamda karayolu taşımacılığı yedi birime yapılırken demiryolu taşımacılığı üç birime, deniz yolu taşımacılığı bir birime yapılıyor. Şu anda Ulaştırma Bakanlığı lojistik köyler kurarak ülkemizde yirmi tane lojistik köy kuruluyor.
Ekrana yansıttığım slaytta yapımı biten yedi tane lojistik köy yeşille işaretlenmiş durumda. Şu anda inşaatı devam eden lojistik köyler maviyle, planlaması devam eden lojistik köylerse kırmızıyla işaretleniyor. Lojistik köyler yaklaşık yüz elli kilometre çapında bir havzadan ürünlerin taşınmasını sağlıyor. İşte biz geri dönüşüm ihtisas O S B'yi kuracaksak bu lojistik köylerin yanında kurmamız gerekiyor. Lojistik köylerin bize sağlayacağı bir başka avantaj daha var. Dünyanın ekonomik çehresi değişiyor. Çin tarafından ortaya konulan Demir İpek Yolu da Türkiye orta kuşak ülkesidir. Şangay'dan yola çıkan bir tren yaklaşık on beş gün içinde Londra'ya var-, varmaktadır. Atık sektörü açısından konuya baktığımızda Avrupa atıkları ithal eden, atığı alan, Çin ise atığı işleyen bir ülkedir. Bu durumda biz kurmuş olduğumuz geri kazanım ihtisas O S B'lerde atıkları tedarik edip göndermemiz, stok süremiz bir haftaya iş-, e, inmektedir. Bu özellikle sektörün finansman ihtiyacı ile ilgili pek çok sorunun çözülmesini sağlamaktadır. Aynı zamanda on dokuz ülkeden geçen bu, e, yatırıma Çin yaklaşık bir trilyon dolar para ayırmıştır. Şu anda Orta Demiryolu kuşağı geçen yıl Aralık ayı itibariyle devreye girmiş bulunmaktadır. Bu düşünceler içinde yola çıktığımız ilk yatırımı biz İzmir'de üyesi olduğum Ege Bölgesi Sanayi Odası kapsamında Kemalpaşa'da dokuz yüz seksen bin metrekarelik bir arazi için kurulum çalışmasına Temmuz ayı, Tem-, üç Temmuz iki bin yirmide resmi müracaatı yaptık. Ancak bununla ilgili genişleme bölgesinin ikinci genişleme bölgesi olduğu görüşüyle Ulaştırma Bakanlığı bu görüşümüze olumsuz yanıt verdi. Değerli dostlar, gelişmişlik önceliklerin sıralanmasıyla ilgili bir konudur. Biz iki bin elli yılında öngördüğümüz bir şeyle bugünkü fırsatları kaçırmamız bizim için sorundur. O yüzden hasseten burada bulunan Hazirun'un Ulaştırma Bakanlığı yetkilileriyle görüşmesini ve bu kararlarını tekrar gözden geçirerek Ege Bölgesi Sanayi Odası için Kemalpaşa Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi ve diğer kurumlardan verilen olumlu görüşler ve yer seçiminin de uygun olduğu bu konunun çözümü için destek vermenizi talep ediyoruz.
Atık tesislerinin kurulmasıyla ilgili bir başka sorunumuz daha var. O da şu. Çevre Bakanlığı tarafından bir bölü yüz binlik planlar yapıldı. Fakat lekeleme kriterlerinde geri dönüşüm tesisleriyle ilgili bir kriter olmadığı için bu tesisler işaretlenemiyor ve yer seçimiyle ilgili sorunlar var. Buradan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın şehircilik biriminde olan arkadaşlara hasreten sesleniyorum. Lütfen bir lekeleme kriteri ortaya koyun. Bu kriterle geri dönüşüm tesislerinin nerede kurulacağı belli olsun ve biz bundan sonra bu tesislere gereken altyapıların e, getirilmesini ve bunların kurulmasını sağlayalım. Değerli dostlar, Türkiye'de atığın toplanamadığıyla ilgili bir sorunumuz var. Yurt dışından atık ithal ediyoruz diyoruz. Doğru mu? Doğru. Neden biz toplayamıyoruz? Sorunun öznesi ne? Biz yurt içindeki atıkları çöpe gömerken yurt dışından atık ithal ediyoruz. Sebebi çok basit. Yurt içinde toplama organizasyonlarımız, toplama araçlarımız ve toplama ekipmanlarımız yetersiz. O zaman toplama araç ve ekipmanlarına teşvik uygulamamız gerekiyor. Bu konuyu ben birkaç defa dile getirdim. Çevre Bakanlığı'nın Çevre Kanunu yirmi dokuzuncu maddesinde her yıl Ocak ayı itibariyle Çevre Bakanlığı'nın çevre kirliliğini azaltıcı faaliyetlerle ilgili özel bir takım talepler bulunması konusunda kanun koyucu bu maddeyi oraya koymuş. O zaman bizim de bu maddeyi çalıştırmamız gerekiyor. Toplama araçlarına ihtiyacımız var. Türkiye'de kamyon toplaması desteklenen bir unsur değil. Sahaya konulan toplama ekipmanları desteklenen bir unsur değil. Bununla ilgili yatırım müracaatlarında yatırıma müstahak olmadığı söyleniyor. Yani Türkçeleştirirsek yatırımı hak etmediği söyleniyor. Peki biz bu sorunu nasıl aşacağız? Öncelikle Çevre Bakanlığı'nın bu konuda toplama ekipmanları konusunda yapılacak görüşmelerle her sektörde atığın toplanması için sahaya bırakılacak ekipmanı desteklemesini sağlayacağız. İkincisi, özel donanımlı toplama araçlarına destek var. Bu konuda Teşvik Uygulaması Genel Müdürlüğü'nden Nursel Hanım'la da toplantı sonrasında görüştüm. Dedi ki bu bizden kaynaklanmıyor. K D V kanununda bununla ilgili olumsuz şartı kaldırın. Biz memnuniyetle atık toplama sektörüne özel bu yatırım teşvik unsurlarını verelim. Arkadaşlar, bizim eğer bir sorunumuz varsa, atıkları toplayamıyorsak, bunları çöpe gönderiyor, gönderemiyorsak, e, bakanlık yetkilileri, siyasi parti yetkililerine lütfen söyleyelim. K D V kanununda gereken değişiklikleri lütfen yapsınlar. Bizim önümüzdeki bu engelleri kaldırsınlar.
Bir başka teşvik unsurumuz ne? Tesisler kuruluyor, para kazanamıyoruz diye bir madde var. Tesislerin en önemli maliyet unsurlarından birisi elektrik ödemeleri. Çevre Kanunu'nun yirmi dokuzuncu maddesine baktığımızda arıtma tesislerinin yüzde elliye kadar elektrik indirimi alabileceği söyleniyor. Bu konu sadece Çevre Bakanlığı tarafından su, te-, su arıtma tesisleri olarak görülüyor. Oysa Çevre Kanunu'na bakalım. Çevre Kanunu arıtma tesisi ibaresini katı, sıvı ve gaz olmak üzere üç arıtma tesisine ayırıyor. Yani canlıların sudan çıkıp sonra karaya, sonra havaya geçtiği gibi artık bizim bu teşvik uygulamalarında, e, sudan çıkıp karaya geçmemiz gerekiyor. Bu süreci tamamlamamız gerekiyor. Bu anlamda katı atık tesislerinin elektrik indirimini bakanlığın vermesini sağlamamız lazım. Bu sektörde lisans alma süreçlerimizi çok etkileyecek ve olumlu yönde değiştirecektir. Şimdi denecek ki Ergin Bey sen hep teşvik teşvik diyorsun. Bunun parasal kaynağını nereden bulacağız? Geri kazanım katkı bedellerinin alınması ile ilgili kanun maddesini hepimiz biliyoruz. Dünkü toplantıda yaklaşık dört milyar Türk lirası bir gelir beklendiğini Sayın Bakan Yardımcımız Mehmet Emin Birpınar delege etti. Peki bu para nereye gidiyor? Genel bütçeye gelir kaydediliyor. Şimdi bütçeleme tekniği yönünden konuyu ele alırsak bir genel bütçe vardır, bir katma bütçeli, bir de özel bütçeli, özel bütçeli kurumlar vardır kamuda. Genel bütçeye dediğiniz zaman bu parayı Hazine Bakanlığı yetkilileri diledikleri yere kullanabilirler. Gelin G K A P ve gelirleri elde, G K A P'tan elde edilen gelirleri kanuna madde koyalım. Bu kanunda gereken değişikliği hep birlikte yapalım ve bu gelirlerin sadece çevre kirliliğini azaltıcı faaliyetlerin desteklenmesi için kullanılmasını sağlayalım. Bu zaten sorunlu olan bu konularda genel bütçeye gelir elde edilmesinin önüne geçelim. Bir başka, burada bir miktar lojistikten bahsettikten sonra ürün kullanımı ile ilgili bir konudan bahsetmek istiyorum. bir Ocak iki bin yirmi iki tarihi itibariyle zorunlu depozito uygulamasının başlanması planlanıyor.
Bu uygulamaya baktığımızda yaklaşık bir milyon dört yüz kırk bin ton civarında bir atığın toplanması gerekiyor. Toplanacak atığın yaklaşık yüzde seksen beşinin cam olduğunu görüyoruz. Yani bir nokta iki milyon ton civarında bir cam toplanacak gibi gözüküyor. Ee, dolayısıyla burada zorunlu depozito uygulamasında cam toplaması, e, özellikle önemli bir konu. Şimdi bu ürünleri biz topladık. Sürecin tam sağlıklı işlemesini sağlamamız gerekirse bu ürünlere talep yaratmamız gerekiyor. Türkiye'de üç üründe, alüminyum, P E T ve camda bunu sağlayacağız. Alüminyumu Türkiye'de işleyen tesisimiz yok. Bunları yurt dışına gönderiyoruz. Yurt dışında tekrardan bobin alüminyum olarak Türkiye'ye geliyor. P E T konusunu ele alacak, alacak olursak Türk Gıda Kodeksi'ni bizim ivedilikle değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü Türk Gıda Kodeksi'nde gıdayla temas eden plastikler kavramında monomer, e, polimerden monomere geçip arkasından tekrardan polimere geçen kimyasal geri dönüşüm kabul ediliyor. Oysa dünyadaki standartlara baktığımızda bu süreç Amerikan Gıda Güvenliğini sağlayan F D A ya da Avrupa Gıda Ajansı EFSA standartlarında P E T kırığından tekrardan elde edilen ürünlerin yapılmasına izin veren RPET'ten şişeden şişeye uygulaması gerçekleştiriliyor. Nasıl yapılıyor bu? Normal koşullarda P E T kırığı işlendikten sonra milyonda yirminin altında olan malzemeler işleniyor. Arkasından bunlar reaktör adı verilen bir takım, e, yerlerde, e, düşük, e, basınç, yüksek sıcaklık altında işleniyor ve, e, I V denilen teknik bir, e, bağ yapısını uzatan süreç işleniyor. Arkasından azot gazıyla yıkanıyor ve bu şekilde üretilen ürünlerin koku oranı orijinal üründen elde edilen malzemenin daha üzerinde oluyor. Fakat Türkiye'de ne hikmetse buna izin verilmiyor. Eğer biz zorunlu depozitoya geçmeden önce bu konuda gıda kodeksinin değişmesini sağlayamazsak ürünlerin inovatif bir şekilde döngüsel ekonomiye kazandırılmasıyla ilgili sorun yaşayacağız. Geri dönüştürülen ham maddelerin fiyatlarının dünyayla orantılı olmasının sağlanması gerekiyor. Türkiye'de maalesef bazı sektörlerde monopol piyasalar var. Ee, başa baş noktasının kullanılması ya da dünyayla aynı fiyatların kullanılmasında sorunlar yaşanabiliyor. Özellikle cam konusunda bu konuya dikkat etmek istiyorum.
Cam sektöründe faaliyet gösteren üretici firmalar genelde madencilik faaliyetleri sonucunda elde ettikleri ürünleri kullanmak eğilimindeler. Biz yüzde doksan cam toplama hedefine ulaşırsak bu anlamda bu, e, ürünlerin kullanılmasında maden ocaklarının kapatılması ya da, e, buradaki fiyatların dünya fiyatlarının altında kalarak sistemin çalışması ile ilgili sorunları yaşama potansiyeline sahip olabiliriz.